Yavuz Selim'in Şeyhülislam'ı vardı. Şeyhülislam İbn Kemal. O Muhammed Aleyhisselam adına bir hadis uydurmuş. Yani ilk onu yazan kendisi. Süleymaniye Kütüphanesi bizim yakınımızda ve İslam aleminin en önemli kütüphanesidir. Oraya gittim. El Erbain diye bir kitabı vardı. Hadis kitabı. Oraya baktım. Kimden duyduğunu falan söylemiyor. İşte Muhammed Aleyhisselam demiş ki haşa haşa. İzâ tehayyertum fil umur festa'inu min ehlil kubur. İşlerinize ne yapacağınızı şaşırdığınız zaman gidin kabir ehlinden yardım isteyin. Halbuki Allahü Teala Ahkaf suresinde diyor ki ve men adallu mimmen yed'u min dunillah men la yestecibu lehu ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek olan bir kişiden yardım isteyen, onu yardıma çağırandan daha sapık kimdir diyor Allah. Ve hum an duaihim gafilun. Zaten oradaki kabirde yatan bunlar ne dediğini duymaz ki. Ama bakın İslam alemi diye adlandırılan alemde burada Allahü Teala ondan daha sapık kimdir dediği halde bugün gidin Eyüp Sultan'a, camiye girişte böyle büyük bir kemer var. O kemerin üstünde Muhammed Aleyhisselam'a bu, bu dine yapılan en büyük iftira olan o söz yazılı olarak durur. Yıllardır bunu millete söylüyoruz. Ama dinden menfaat sağlamayı kendilerine bir yol kabul edenlerin bunu kabul etmesi mümkün değil. Ama onların dünyası da cehennem, ahiretleri de cehennemdir. Bunu çok iyi bilmeleri lazım. Ölen bir kişinin ruhu zaten göklere çıkıyor. Orada kemikler var. Sen duyması diye bir şey olur mu? İnsan azıcık kafasını çalıştırır. Gidin bakalım Eyüp Sultan'a, ölen kişiden nasıl istersin ya? Ya farz et ki duyuyor bu adam Arap. Sen, sen Türkçe konuşuyorsun. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani kafayı en küçük çalıştıran yok. Az önce okuduğum ayetin anlamını da tamamen bozmuşlardır ki kimse bir şey anlamasın. Ahkaf suresinin beşinci ayet. Bakın Diyanet'in mealinden yıllardır bunu söylüyoruz. O kadar çok yanlış yapmışlar ki şu bir tek ayette bakın kim Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek şeylere men kelimesine şey anlam veriyor. Mimmen yedu, men la yesecibu lehu. Şeylere tapandan yardım istemeye tapma manası veriyor. Daha sapık olur. Yani bu kadar yıllardır herkesi en üst seviyede uyarıyoruz. Öyle aşağıdan şey değil. Çok iyi bilirsiniz ki Allah'a hamdolsun asla geri adım atmadık şu ana kadar ve Cenab-ı Hak da her zaman önümüzü sonuna kadar açtı. Elhamdülillah. Çok şükür. Bizim öyle mevki, makam, dünyalık hevesimiz yok. Tek hevesimiz Allah rızasıdır. Ve Cenab-ı Hakk'a tam teslim olmaktır.